İsveç'te aşı pasaportu bilgilerinin bulunduğu mikroçipler gittikçe popüler hale geldi. Şimdiye kadar ülkede yaklaşık altı bin kişi mikroçip taktırdı.
Anahtar ve kimlik taşımıyorlar. Onun yerine ellerine mikroçip taktırıyorlar. Görüntüler İsveç'ten. Hükümet bir süre önce aşı pasaportunu tamamen uygulamaya geçirileceğini duyurmuştu. Bunun üzerine ülkede ellerine mikroçip taktıranların sayısı arttı. Uygulama gittikçe popüler hale geldi. Yaklaşık altı bin İsveçli mikroçip taktırdı. Aşı pasaportundaki bilgilerin olduğu mikroçip sol ele takılıyor. Kişiye ait bilgiler çipte depolanıyor. Mikroçip, radyo frekans tanımlama teknolojisiyle çalışıyor. Çip taktırdıktan sonra kişilerin yanlarında aşı pasaportu, anahtar, kimlik kartı ve hatta tren bileti taşımaları gerekmiyor. İsveç Devlet Demiryolları Şirketi, iki bin on yedide ellerine mikroçip taktıranların artması nedeniyle mikroçip bilet okuma uygulamasına başladıklarını duyurmuştu.